Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saatlik HyperBullet Arena'da birinci olmaya çalışacağız. Turnuva 27 dakika sürecek. Biz turnuvaya 13,5 dakikada katılacağız. Yani turnuvanın yarısından katılıp birinci olmayı deneyeceğiz. <clears throat> Elimizden geleni yapacağız. Haydi başlayalım. Katıl butonuna bastık ve ilk rakibimizi bekliyoruz. Birinci şu anda 28 puanda. Onu da söyleyeyim. İlk rakibimiz geldi. Berserk attım. Yani süremi yarıya indirdim. Kazanırsam daha fazla puan alacağım. Bilmeyenler için böyle özetleyebilirim. Olabildiğince saldırgan oynamaya çalışıyorum. Şöyle inelim. Çok düşünerek oynuyor rakip. Ben de bunu kullanarak yenmeye çalışacağım. Evet, ilk maçımızı kazandık. Rakibi bayrakladık. Hızlı oynadık. 3 puan aldık. Hemen ikinci maça geçiyoruz. Yine Berserk attım. Bakalım ne olacak. Hop, bunu aldık. Bunu da alalım. Bunu da aldık. Her şeyi veriyor rakip. Bunu da verdi. AT3 gelir mi? Yaptı AT3. Hop. Oo, çok acemi. Çok acemi. Kandırdık. Rakip her şeyi bedava veriyor. Sinirlenmiş birazcık. Şuna patlatalım bir tane. Şah ve mat olacak bir sonraki hamle mat. Güzel. İyi başladık. 6 puandayız. Birinci şu an 32 puanda ve 11 dakikamız var. Hatırlatayım bunları. Yine bir berserk atıyorum. Veziri bırakır mı? Bırakmadı.
Bunu alırsa alacağım. Atla almamız lazım sanırım. Peki. G2 boşta. Bir sonraki hamle alırım diyecektim ama at G5 oynadı. Hop, aldık G2'yi. Böyle gidelim. Oradan bir şeyler istiyor ama sanırım bir problem yok. Oo, ne yapıyor? Bunu da aldım. Bir şah ve Vezir G2 mat. Çok iyi gidiyoruz şu anda. 11 puanız. 3 maçımızda kazandık. Biraz sakinleyeceğim. Berserk atmayacağım. Normal süreyle yemeye çalışacağım. Rakip biraz yavaş oynuyor bakın. Ben de bunun farkındayım ve o yüzden kendimi çok yormadan süreden yemeye çalışacağım. Tabii ki maçı da kontrollü oynuyorum. Ama dediğim gibi gerçekten yavaş oynuyor. 10 saniyede 15 saniyeye yakın zaman farkı oluşturduk. Aldım. Evet. Her şeyi vermeye başladı. Şah. Evet, terk etti. Güzel. 16. sıraya kadar yükseldik. 15 puandayız. Birinci 36 puanda. Geliyoruz. Geliyoruz. Biraz daha yüksek rakipler gelmeye başladı. O yüzden dikkatli olmak lazım. E5'i alalım. Bu da çok düşündü ama bakalım. Hesap yapıyor şu an. Hiç mantıklı değil. Hızlı satranç oynuyoruz. Bulabildiği en hızlı tercih oynaması lazım. Hala düşünüyor. Güzel, bu maçı da kazanmış olacağız. Rakip hamle yapmıyor. Evet, kazandık. Ve ilk ona şu an giriş yapmış bulunmaktayız. Birinci 40 puan olmuş. Birinci de hızlı hızlı ilerliyor bu arada. Biz ona yetişmeye çalışıyoruz. O kaçmaya çalışıyor. 8 dakikamız daha var. Fil G5. Bir tane at F6 oynayayım. Deneyeceğim. Vezir H6 istiyorum. At da korudu. Atı kovuyoruz. Şimdi alacağız. Bu maçta kazanç oldu. Vezir G7 mat istiyoruz ve Vezir H8 de olur.
<clears throat> Güzel. 23 puandayız. Çok iyi geldik bu arada. Çok iyi geldik. 7 dakikamız daha var. Bence bu kontrolle ilerlersek birinci olacağız. Tabii ki maç kaybetmemek önemli. Maç kaybedersek alevimiz gidiyor. Hop, bunu aldık. D4'teki atı düşürdük sanırım. Çok güzel. Çok iyi oynadık bu maçı da. Bu maçı da kazanacağız. Aldık. Böyle. Ve bir sonraki hamle mat. Rakip beraberlik teklif ediyor tabii ki. Kabul etmiyoruz. Devam. 27 puana ulaştık. Hemen bir sonraki tura geçtik. Sakin bir yapı derken rakip bir tane piyon kaptırdı. Güzel. Bir tane kaptık şimdiden. Vezir B3 gidelim. Zayıf E6 piyonuna basıyorum. Çok düşündü. Çok düşündü. Süre farkına dikkat edin. Bakın sağda bakabilirsiniz. Gerçekten fazla süre farkı var şu an. Bunu da alalım. Bir tane böyle. Alırsa yine mat olacak. Hop. Bu maçı da kazandık. Dördüncü sıraya kadar yükseldik bakın. Daha 6 dakikamız var. Umarım. Şu an birinciyle oynuyoruz. Evet, çok kritik maç. Çok kritik maç. Bu maçı yenersek hem birincinin puanını düşürmüş olacağız. Hem de kendimiz yükseleceğiz. Şu an bu maç gerçekten kritik. Aldık. Böyle 8. Çok eşit bir pozisyon. Birazdan süre konusunda konuşacağız. Şah C6, A6, B5 yapalım. Şah D5, C4 düşünüyordum. Tamam, böyle yapalım. Böyle yapalım. Fil C5 gideceğim. Arkadaki siyah piyonlara sarkmaya çalışıyorum bu arada. Fil F2. Hop, bir tane verdi. Bir tane daha verdi. Şu an kazanç olmalı.
Fil C5. Güzel, çok güzel. Birinci sıradaki arkadaşı yendik. Harika oldu bu. Ama hala puan farkı var. Kazanmaya devam etmemiz gerekiyor. At E5. Peki. Rakip gayet sakin. Kontrollü oynadı. Maç eşit gidiyor şu anda. Şöyle bir şey deneyeceğim. Hatta önce bunu gideyim. Kale D8 tarzı fikirler. Kaleyle alır mı? Almadı. Şu an bir piyon gerideyiz. Bir tık yanlış oynadım orayı. O yüzden şu an hızlı oynamaya çalışacağım. Süreden biraz fark açtım gördüğünüz gibi. Bayraklayacağız. Evet, güzel. Hemen diğer maç geldi. Turnuvanın bitmesine 3 dakika kaldı bu arada. Heyecanlı dakikalardayız. Vezir H4 yer mi? Vuracağım buna. Hadi birazcık eğlenelim. E3, E2. Sanırım taktik atmış olduk E2'den sonra. Evet, güzel. İyi oynadık burayı da. Gayet iyi ilerliyoruz. Vezirleri değişelim. Tamam. F7'yi alabilir. Mantıklı. Hadi böyle yapalım. Rakip burayı güçlü oynadı. B6 aldık. Tamam, burayı da kazanacağız artık. Şöyle vezir çıkalım. Bir şah ve mat. 11 maç yapmışız şu ana kadar ve hepsini kazanmışız. Birinci 50 puanda. Biz 43 puandayız. Çok iyi geliyoruz ama bakalım. O da hiç kaybetmemiş sanırım.
Oo. Taktik yedik arkadaşlar. Bir acemilik yaptım. Ama sıkıntı yok. Çok fazla piyon var. Yani burayı, oo, bunu Allah'tan almadı. Onu alsaydı kaybederdik. C6 sürelim. Bir şah. Bir A4 A5 sürsek. D7. Şah. Şah. Bir şah daha. Evet, güzel. 47 puan olduk. 47 puan olduk. Birinci 54 puan. Sanırım geçemeyeceğiz. 53 saniye kaldı. Bir maç daha yetişir gibi duruyor. Bu son maçımız olacak yani. Oo, bir dakika. Şunu alalım önce. Heh, fil B5 yeriz yoksa. Tamam. Bunu aldık. Rok. Öyle. Bunu da aldık. Tamam, burası kazanç artık. Burası artık kazanç olmalı. Hop. C piyonunu sürelim. Aldık. Ve kazandık. Evet, son maçı saymadı. İkinci sırada bitirdik. Gayet iyi. Birinci sırada bitiren arkadaşımız 58 puan yaptı. Biz de 47 puan yaptık. Elimizden bu kadar geldi. İkinci tamamladık. Eğer 1-2 dakika daha olsa tahminimce geçerdik bu arkadaşı. Ama olsun. Güzeldi. Gayet keyifliydi. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın.